Lose'u hak ettiler ya bizimkiler.
Sova win trade mi atıyorsun kanka? Bak samimi söylüyorum.
Bu yarının son
Zaten yirmi level çarın var.
Oğlum bak, şş, bak anana sövmedim. Avradına sövmedim.
<laughs>
Yani
Dostum biz de sana sövmedik. Sadece soru soruyorum. Win trade mi atıyorsun diye.
yani şansını zorlama brom. Yani bak ana avrat girerim sana şurada,
Bu buraya.
Kankam
tamam mı?
Şu şuraya.
girme. Ben çünkü sana girmiyorum. Hakkımı yemiş olursun. Birbirimize küfür etmiyoruz.
Tamam ben ben sana bir şey demiyorum bak.
Sana bir soru soruyorum.
Ben sana bir şey demiyorum.
Ne kadar medeniler.
Sen
Kanka
Ne kadar
de bana bir şey
zaten senin
medeniler.
söyleme.
demeye hakkın yok. Çünkü üç turdur A F K'sın.
Ya kardeşim her round her roundu veriyorsun.
Bizim sana bir şey dememiz lazım. Biz demiyoruz. Bak sana bir soru soruyorum.
Bak her roundu her roundu veriyorsun şu an.
Win trade mi atıyorsun diyorum.
Bak sayda girmemiz lazım. Sen yoksun. Başka yerlerdesin ama. Her roundu veriyoruz. E ben bir şey demiyorum.
Çağır o zaman. Niye veriyoruz kanka? İlk üç roundu senin
Kafes tetiklendi.
E ben bir şey demiyorum o çocuğu.
yüzünden verdik. Onun dışında bak iki verdim.
Sen niye bir şey diyorsun?
Bak iki vurdum. Bak dostum küfretme bana boşa. iki vurdum şurada. iki v bir veriyorsunuz. Tek tek pik atıyorsunuz.
Bir de gelmişsin wintrade diyorsun. Ayıp amına koyayım ya.
Sıradaki gelsin.
Adam sinirliler.
Bak ağzımı açmıyorum bro. Hiçbir şey demiyorum.
Bak sin bak sinirliler.
Her şeyde haklısın. Ama V T de büyük, yani çok oldu, anladın mı? Ben sana bunu söylemeye çalışıyorum.
Ama kanka yani da- bekle diyorum, orada da öldün. Ne bileyim, insan aklına bir tek o geliyor.
Kanka Allah için Jet bir dursana birader. Adamın demek istediği sana ne biliyor musun? üç round neden A F K kaldın kanka?
Ya aynen.
Bu kadar. Şunu de ki ben şunu yaptım kanka, tamam eyvallah.
Tamam. Tamam işim vardı kusura bakmayın dedim.
E, tamam geçti, geçti kanka, tamam bu kadar.
Geçtim kanka tamam.
Bu kadar kanka, bu kadar.
Tamam ben hiçbir şey demedim ondan sonra.
Tamam bitti bitti.
Tamam
Ağzımı
De, okey.
Tamam beyler.
açmadım.
Allah için.
Ben de kapatıyorum konuyu o zaman, okey. Sıkıntı yok.
Yani ağzımı açmadım. Sen gelmişsin daha hala bana diyorsun ki gel anamı
Yok, öyle bir şey demiyorum lütfen.
<laughs>
Bak buraya.